Merhabalar, bugün Havandan'da en sevilen lezzetlerden bir tanesini yapacağız. Kinoalı çanak enginar. Şu an enginarın mevsimi ve yaz mevsiminde güzel, fresh bir başlangıç olacak. Aynı zamanda değişik bir salata hazırlayacağız. Öncelikle kinoamızı haşlanmaya koyuyorum. Suyumuzun içine 150 gram kinoamızı koyuyoruz. Biraz tuz ilave ediyorum ki kinoa pişerken içine tuzunu da çeksin. Bunun kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Şimdi enginarlarımızı hazırlayacağız. Öncelikle tavamızın içine zeytinyağımızı koyup soğanımızı keserek başlıyoruz. Bu Havandan da en sevilen lezzetlerden bir tanesi ve şu an tam enginar dönemindeyiz. Eminim misafirleriniz bunu çok beğenecektir. Soğanımızı ay şeklinde doğrayıp birazcık kavurmaya alacağım. Çok ince olmasına gerek yok. Zaten çok güzel lezzet vermesi için soğanımızı hazırlıyoruz. Bunun içine bir tane soğan yeterli. Biz bugün 5 tane enginar pişireceğiz. Soğanımızı tavanın altına yayıyoruz. Senem, kinoayı mutfağa göndereceğim pişim için. Şuraya göndereyim. <laughs> Mutfakta kinoa pişerken biz soğanımızı sotelemeye başlıyoruz. Soğanımızı çok fazla yakmadan hafifçe rengi gidene kadar soteleyeceğiz. Ve bugün sadece bu enginarımızı portakal suyunda pişireceğiz. Soğanı sotelerken birazcık tuz ekleyebilirim.
Soğanımız sotelendi. Şimdi limonlu suda beklettiğimiz enginarlarımızı tavamıza dizeceğiz. Enginarlarımızın kararmaması için limonlu suda bekletiyoruz. Bu tarife şeker kullanmıyorum çünkü içine portakal suyu koyduğum için yeterince şekerli olacaktır. Ekstra şekere ihtiyaç yok ama portakal suyu kullanmayıp sadece suda pişirmeyi tercih ederseniz birazcık içine şeker ekleyebilirsiniz. Bu sesi duyduktan sonra enginarlarımızı içine dizmeye başlayabiliriz. Ben 5 tane enginar kullanacağım. Siz evde kaç kişiyseniz ona göre enginar sayınızı arttırıp azaltabilirsiniz. Enginarlarımı koyduktan sonra 2 tane portakalın suyunu sıktım. Bu portakal suyunu üstünde gezdirip biraz kaynaması için bekliyorum. Kaynadıktan sonra altını iyice kısıp yavaş yavaş pişirmeye mutfağa göndereceğim. Şu anda enginarlarımın suyu kaynadı. Alt derecesini kıstım, kapağını kapattım. Şimdi bunu da mutfağa pişime göndereceğim. Enginarımızı pişmeye bıraktık. O sırada kinoamızı aldım. Kinoa yeni piştiğinde demlenme süresi oluyor ve bu demlenme süresinde içine birazcık zeytinyağı, tuz, kimyon ve limon suyu ekleyeceğim ki kinoamız iyice onları da içine çeksin, daha da lezzetlensin. Birazcık tuz. Biz kimyon tercih ediyoruz. Arzu ederseniz başka bir baharat da kullanabilirsiniz. Bu kadar yeterli olacaktır. Bir de yarım limonun suyu diyebilirim. Kinoa sevmeyenler olabilir. Kinoa sevmiyorsanız eğer bu tarifi ister siyah pirinçle, ister basmati pirinçle, ben belluga da çok yakıştırıyorum. Bellugayla da uygulayabilirsiniz. Baharatlarımızı, limon suyumuzu, zeytinyağımızı koyduk. Bunu birazcık demlemeye bırakıyorum.
Bu burada demlenirken şimdi kinoa salatamızın üstüne koyacağımız kinoa salatamızın içeriğini hazırlayalım. Kapya biber, havuç ve salatalık kullanacağım bugün. Onda da arzu ettiğiniz farklı sebzeleri içine koyabilirsiniz. Biz dükkanda bu şekilde hazırlıyoruz. Salatalığı kabuğuyla kullanacağım. Küçük küçük küp küp şeklinde doğrayacağız. Önce uzun şeritlerle salatalığımızı kesiyoruz. Şimdi küp küp doğrayacağım. Kapya ve havuç da kullanacağım. Onları da aynı şekilde küçük küçük doğrayabiliriz. Yarım salatalık şu anlık yeterli olacaktır. Bunları da bir kaseye birleştirebilirsiniz. Burada özellikle kimyonun tadı kinoaya çok yakışıyor. Ve aynı zamanda limon ya da lime kabuğu kullanarak biraz daha zenginleştirebiliriz. Şimdi kapya biberlerimi küçük küçük doğrayacağım. Aynı zamanda bunlar renk de katacaktır. Farklı renkler tercih ederseniz görünüşü de çok daha güzel olur. Aynı salatalığımız gibi kapyamızı da küçük küçük doğruyoruz. Görsel olarak da çok güzel duran bir tabak. Misafirleriniz eminim çok beğenecektir. Şimdi havucumuz var. Havucumuzun da kabuğunu soyup son olarak onu da ekledikten sonra kinoa salatamızı birleştirmeye başlayabiliriz. Tamamdır. Bunları kenara koyalım. Havucu da tıpkı diğer sebzeleri kestiğimiz gibi önce uzun uzun kesip sonra küp küp doğrayacağım.
Bu da tamamdır. Küçük bir salata hazırladık. Şimdi bunları kinoamıza birleştireceğiz. Şöyle alayım. Şunu da birleştireyim istersek. Kinoamız iyice sosunu çekti. Bu tabakta salatayı birleştireceğim. Bu salatamız hazır. Şimdi enginarlarımız pişmiştir. Mutfaktan enginarları alacağım. Bir pişme derecelerine bakalım. Sonra da birleştirelim. Yaptıklarınızın tadına bakmayı unutmayın. <laughs> Gayet lezzetli. Enginarımız pişmiş olması gerekiyor. İçine bir bıçak sokarak pişti mi pişmedi mi diye kontrol edebilirsiniz. Bıçak rahat giriyorsa enginarlarımız hazır demektir. Bazen boyutlarına göre pişmeleri fark edebiliyor. O yüzden bütün hepsini kontrol etmeyi unutmayın. Bu enginarlardan bir tanesini tabağıma alacağım. En güzelini seçeyim. <laughs> Bir tane daha koyayım. Bu enginarın suyundan ve soğanından birazcık kinoa salatamıza ekleyebiliriz. Çünkü portakallarla piştiği için çok lezzetli oldu. Soğanlarımız da portakalların tadını çekmiştir. Bunu da ekledikten sonra kaşık yardımıyla enginarlarımızın üstünü süsleyebiliriz.
Bu dediğim gibi bizim dükkanımızda tercih edilen ilk 3 başlangıç arasına girebilir. Çok seviliyor ve yazın çok fresh ve lezzetli. Biraz üstüne zeytinyağımızı tekrar gezdirebiliriz. Ve benim her yemekte çok tercih ettiğim limon kabuğu. Bütün yemeklere gerçekten çok güzel lezzet veriyor. Tamamdır. Bu ilk yemeğimiz. Çanak enginar üzeri kinoa salatası. Dediğim gibi isterseniz beluga mercimeği kullanabilirsiniz, isterseniz siyah pirinç kullanabilirsiniz. Farklı farklı şekillerini evde denerseniz, bizimle de paylaşırsanız çok memnun oluruz. Şimdi bir tane daha bununla neler yapabileceğimizi opsiyon olarak size göstermek isterim. Bu enginarı bir gün yaptınız, ertesi gün evde biraz da kaldı. Bununla güzel bir salata yapmayı düşünüyorum şu an. Öncelikle evde ne yeşilliğiniz varsa bunun içine ekleyebilirsiniz. Biz bugün dereotu, maydanoz, azıcık taze soğan ve kişniş tercih ettik. Bunları güzelce yıkadıktan sonra küçük küçük doğrayacağız. Böylece iki gün üst üste aynı yemeği yemek zorunda kalmazsınız. Farklı lezzetler de denemiş olursunuz. Evde ne yeşillik varsa veya ne seviyorsanız tercih ettiğiniz bütün yeşillikler bunun içine yakışacaktır. Ben bugün yeşillik ve yine kullandığım sebzelerden içine koyacağım. Avokado da çok yakışır arzu ederseniz. Birazcık taze soğan. Çok taze soğan tercih etmeyen de olabilir. Dediğim gibi hiç fark etmez. Hangi yeşilliği beğeniyorsanız. Ben kişniş çok seviyorum ama kişniş çok sevmeyenler de olabiliyor. O yüzden herkesin içine farklı farklı şeyler koyabileceği keyifli bir salata olacak.
Birazcık taze soğan, maydanoz ve kişnişi de küçük küçük doğrayarak yine rengarenk bir salata yapacağız. Yaz masalarınızda çekici bir ürün. Biraz da maydanoz koyacağım. Aynı üründen farklı iki yemek yapmak o ürünü her zaman çekici kılıyor benim için. Böylece dolapta kalan bütün yemeklerinizi ertesi günde değerlendirmiş oluyorsunuz. Ben salatalarıma sapları da koymayı seviyorum. Hiç atıksız, keyifli bir yemek oluyor. Özellikle mücverlere biz dükkanda da kullanıyoruz. Evet, maydanozumuzu da doğradık. Bütün yeşilliklerimizi karıştırdık. Şimdi enginarımızı da doğrayalım. Mutfaktan biraz daha kinoa rica edeceğim. Enginarları ister ay şeklinde, ister ağza daha fazla gelmesini isterseniz daha büyük parçalarda bölebilirsiniz. Ben biraz daha ince doğrayacağım bugün. Ben bazen salatalarda ağza bir çıtır tat, bir kıtırlık gelmesini de seviyorum. Arzu ederseniz buna dolmalık fıstık da çok yakışabilir. Enginarlarımı bu şekilde salatanın içine ekliyorum. Biraz da kapya yine ekleyebilirim. Farklı renklerde sebzeler kullanırsanız görsel olarak da güzelleştirebilirsiniz. Bu kadar yeterli. Bu salatada limon yerine değişiklik yapıp birazcık lime kabuğu ekleyeceğim. Lime kabuğu da yine çok sevdiğim lezzetlerden, çok güzel bir koku ve tat veriyor. Arzu ederseniz içine biraz da suyundan ekleyebilirsiniz.
Tamamdır. Yaptığımız salatadan üstüne yine arzu ettiğiniz kadar kinoa baskın olsun isterseniz bol kinoalı, yeşillik baskın olsun isterseniz bol yeşillikli bir salata hazırlayabilirsiniz. Ben sosuna birazcık şarap sirkesi koyacağım. Birazcık zeytinyağı. Biraz tuz. Biraz daha. Ve bunu karıştırıyorum. Avokado da buna çok yakışacaktır. Ben şimdilik çok da önümdekinden uzağa gitmek istemiyorum. Dediğim gibi evde olanlarla bu tarz bir salata hazırlayabilirsiniz. Sağ olun, yeter. Biraz daha görsel olarak güzelleşmesi için üzerine bir tık daha lime kabuğu ekliyorum. Bir de küçük bir salata hazırladık. Bu iki lezzeti de yaz aylarında masalarınızda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi hem görsel olarak renkli hem de içerik olarak çok sağlıklı. Yaz aylarında misafirlerinizin çok beğeneceğine inanıyorum. Eğer evde yapmak istemezseniz de dükkanımızda bunları tatmaya sizleri buraya bekliyoruz. Afiyet olsun.